Herkese merhaba. Bugün yoganın içerisinde de var olan Utkatasana, chair pose ya da sandalye pozu olarak bilinen squat'tan söz edeceğiz. Utkatasana ya da squat için ayaklarımızı, bacaklarımızı nasıl hizalamalıyız birlikte bakalım. Ayakların iki yumruk mesafede olsun ve ikinci parmakların aşil tendonuyla bir çizgi oluşturacak şekilde ve bu çizgiler de birbirine paralel olacak şekilde ayaklarını konumlandır. Dizlerinin ortası bu çizgiden geçsin ya da ikinci parmağı göstersin diyebiliriz. Ve bu hizayı koruyarak arkada sandalye varmış gibi otur ve yüksel. Şimdi Utkatasana'da ya da squat'ta yapılan yanlışlara bakalım. Ayak parmakların dışarıya çevrili açıkken dizlerin içeriye doğru girmesi ve bu şekilde oturuyor olman. Ayak parmakların içeriye dönükken dizlerini dışarıya doğru açmaya çalışıyor olman. Otururken dizlerin öne geliyor olması. Yani arkada bir sandalye yok, sanki topun üzerine oturmaya çalışıyorsun. Parmakların, ayakların birbirine paralelken dizlerin açık şekilde sandalyeye oturuyor olman. Ya da ayakların hizalı birbirine paralelken dizlerin birbirine yaklaşarak sandalyeye oturuyor olman. Gövdeni çok fazla öne kapatman ya da çok fazla arkaya doğru yaslamaya çalışman aşırı bir şekilde. Şimdi birlikte birkaç tane doğru hiza bularak sandalye pozu deneyelim. Ayaklarını hizala, iki yumruk mesafe birbirine paralel olacak şekilde. Aldığın nefesle kollar yükselsin. Kalça gerideki sandalyeye doğru otursun. Ve verdiğin nefesle yüksel ve kollar insin. Aldığın nefesle yüksel. Aldığın nefesle kolları yükselt ve otur sandalyeye. Ver nefes. Yüksel. Otur. Açıl kollarla. Ve bir tane daha. Otur arkadaki sandalyeye. Umarım videonun içinde geçenler açık ve anlaşılır olmuştur senin için. Sonraki videolarda görüşmek üzere.